Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün eğer kan dolaşımı ile alakalı bir probleminiz varsa ya da hipertansiyon gibi bir sorunla karşı karşıyaysanız ve sürekli ilaç almak zorunda kalıyorsanız bu sorunun nasıl üstesinden gelebilirsiniz, nasıl o kan dolaşımını minimal seviyeye indirebilirsiniz, yani olması gereken değerlere indirebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar biraz teoriye girdiğimiz zaman kan dolaşımı dediğimiz işte kalp atışı dediğimiz bu tarz kalptir, işte böbrektir, bunlar otonom sistemine bağlı. Otonom sistemin bizim müdahale edemediğimiz bir sistem. Yani kendi kendine siz isteseniz de kalbinizi durduramazsınız mesela. İstemeseniz de durduramazsınız. Bunun yanı sıra işte isteseniz nefes alışınızı yine durduramazsınız. Nefes alışı demiyorum da akciğerin fonksiyonunu durduramazsınız. Ancak bu sistem otonomda ne kadar bizim bir şeyimiz olmasa da bir yerde bir şeyimiz var arkadaşlar. Müdahalemiz var nefes noktasında. Yani biz istediğimiz zaman nefesimizi durdurabiliyoruz. Akciğerin fonksiyonunu durduramasak da nefesi durdurabiliyoruz. Yani sistem, otonom sistemine burada bir müdahale gerçekleştirebiliyoruz. O zaman bizim nefesimizi kontrol etmemiz demek otonom sistemine bir müdahale etmemiz demek. Yani müdahale etmemiz ne demek? Eğer bir yüksek tansiyonumuz varsa buna müdahale edilebilir. Kalp çarpıntısı varsa buna müdahale edilebilir. Bunun yanı sıra işte birçok böbrek, eğer bağırsaklarda bir sıkıntı varsa yine aynı şekilde bağırsaklarda otonom sinir sistemine bağlı müdahale edilebilir. Yani birçok şeye müdahale edilerek düzeltilebilir. Ve tam sadece nefes yoluyla arkadaşlar. O zaman şöyle söyleyeyim. Nefes aldığımız zaman vücutta kan dolaşımı artıyor arkadaşlar. Kan dolaşımı ve kalp çarpıntısı artıyor. Ancak nefes verdiğimiz zaman kan dolaşımı yavaşlamaya başlıyor ve kalp çarpıntısı yine aynı şekilde yavaşlamaya başlıyor. Bunun yanı sıra işte bağırsak fonksiyonları falan her şey yavaşlıyor. Yani vücutta nefes verdiğimiz zaman parasempatik sinir sistemi devreye giriyor. Parasempatik sinir sistemi devreye girdiği zaman vücutta savaş ya da kaç modundan çıkıyoruz ve rahatlama dönemine giriyoruz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz tansiyonu aşağı çekmek için ya da yüksek bir kalp atış durumumuz varsa bunu aşağı çekebilmek için ne yapıyoruz? Az nefes alıp daha fazla veriyoruz. Yani 4 saniye nefes alıyorsak bunun 8 saniyesini vermeye çalışıyoruz. Yani ne yapıyoruz? 4 saniye alalım. 8 saniye verelim. 4 saniye alalım. 8 saniye verelim.
4 saniye alalım. 8 saniye verelim. Bunu yaptığın süreçte ne oluyor? Parasempatik sinir sistemine geçiyor vücut otomatikman. Buna geçtiği andan itibaren vücut o kan dolaşımını aşağıya çekmekte. Zaten içtiğiniz tansiyon ilaçları da, içtiğiniz işte kalp çarpıntısı, eğer bir aritmik gibi durum varsa, nabız bozukluğu, işte yüksek nabız gibi sorunlar varsa içtiğiniz ilaçlar da parasempatik sinir sistemini uyarmaya yönelik ilaçlardır arkadaşlar. Olay bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.